Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese merhaba. Umarım iyisinizdir. Yeni videoda yine beraberiz. 3-4 gündür bu ahırda video çekmiyorduk. Nasip bugüneymiş. Biraz işlerin yoğunluğu işte, pazarlık filan, pazar filan gezdik. Karşıdaki danaları filan ayarlamaya çalışıyoruz. Ancak fırsat olmuyor arkadaşlar. Ahırımızın son durumu bu şekilde. Şükür hastalığı def ettik. Videonun başında söyleyeyim. Hayvanlarımız iyileşti. Şükür zayiatsız filan atlattık arkadaşlar. Bu ineğimizi hala doğurmadı. Normalde ayın 12'sinde günü doğurmuştu. Bugün ayın 22'si mi 23'ü mü? Yani 10 gün geçti. Bakalım ne zaman doğuracak. Sağlıklı olsun da nasıl olursa olsun. Torbayı falan indirdi. Bugün yarın doğacak da ne zaman doğacak bilmiyorum. Ben şöyle bir maşallah derseniz sevinirim. Şu ara malum başımızdan bela eksik olmuyor. Ufak tefek öksürükler var arkadaşlar. Ama geviş meviş getiriyorlar. Yani yiyen hayvan her türlü iyileşiyor. Şöyle göstereyim size. Bakın yemiş onu patoz gibi maşallah. Hayvanlarımız gayet sağlık durumu iyi. Şükür hastalığı def ettik. Hepsi sağlıklı bir şekilde gevişlerini getiriyor. Şöyle görün. Bunlar zaten dışarıdan aldığımız hayvanlardı. Şöyle şu hayvanımız hastaydı mesela, bu bile iyileşti. En ağır zaten buydu. Yandakiydi. Yandakinde biraz daha var. Ama yemesi içmesi düzeldi. Yani kilo kaybettiği için yandakinde biraz var diyorum. Durumlar bu şekilde. Şimdi şöyle dışarı çıkacağım ben. Dışarı çıkmamın sebebi hayvanlar ben geldiğimde bakın direkt ayağa kalktılar. Videoyu çekmeye başlamadan önce. Direkt beni görünce hayvanlar ayağa kalkıyor. Neden ayağa kalkıyor? Arkadaşlar her girdiğimizde iğne yaptık hayvanlara. Her girdiğimizde iğne yaptığımızdan hayvanlar ben girince yine iğne yapacaklar diye korkudan ayağa kalkıyor. Korkan hayvan da kilo almaz. Bunu her videomda söylerim. Hayvanlarımızı sevin falan diye. Başımıza bir hastalık geldi. Ondan dolayı her girdiğimizde iğne yaptık mecbur. Şükür atlattık hastalığı. Bundan dolayı da hayvanlar tedirgin oluyor. Bundan dolayı ahırdan çıktım. Şöyle tavukları da vitamin karışımlı ekmek bu. Böyle görüntü pek iyi olmasa da vitaminden dolayı rengi bu şekilde. Şöyle muşambanın üstüne atıyorum ki heşlenmesin diye. Tavuklarımızın durumu iyi. Zaten sadece Rotizant Red kaldı. Birkaç tane Sussex odur budur var. Onlar da gidecek. Şükür hastalığı atlattık yani, öyle söyleyeyim arkadaşlar. Reygrass sulanıyor. Hem şurada Reygrass'a bakalım hem de birkaç durum var, onları konuşalım. Hastalık kötü bir şey. Cidden yine söylüyorum. Hasta hayvan önüne yem döktüğünüz zaman yemediğinizde adamda ne psikoloji kalıyor ne iştah kalıyor. Yani hiç iş yapası gelmiyor. Ahıra bile giresi gelmiyor adamın. Hayvanımız diyelim ki hasta.
Bir gün yemek yemedi. Yani bir öğünde yemek yemedi. Yemini yemedi. Ertesi öğünde de yemedi. İnan öbür öğünde kesin arkadaşlar. Yani şöyle bakın durumuna göre iğne ilaç yapmadan kesin. Tabi düzelecekse iğne ilacı yapın, şimdi böyle deyince de damızlık inekleri, damızlık danayı falan kesmeyin. Şöyle ateş varsa bir ateş düşürücü vurun. Yem yemiyorsa bir nevrit vurun. Ve iğne yapıyorsanız da boyundan yapın arkadaşlar. Biz hep kalçadan yapıyoruz. İşin kolayına kaçıyoruz. Eğer hayvanınız asıllı usluysa boyundan yapın. Boyundan yapın demem sebebi boyunda damar çok. Kana karışma hızı daha iyi arkadaşlar. Kalçadan yaptığınız zaman diyelim ki bir saatte karışıyor kanı. Boyundan yaptığınız zaman yarım saatte karışıyor. Ve bir iğne yaptığınız zaman aynı yerden bir daha iğne yapmayın. Diyelim ki sol kalçadan vurdunuz. Bir iğneyi sağ kalçadan yapın. Aynı yerden yaptığınız zaman ilaç tam anlamıyla emilmiyor. Farklı yerden yaptığınız zaman ilaç tam anlamıyla emilir yani. Aynı yerden yaptığınıza göre. Bunu da başımızdan geçtiği için söylüyorum. Zaten biliyordum da hayvancılığa yeni başlayanlar falan var aramızda. Tecrübe, bilgi olsun diye söylüyoruz. Zaten kanalımızın amacı başımızdan geçen olaylar, işte bilgi, tecrübeyi bilmeyenlere aktarmak, bilgiyi tazelemek diyeyim. Bizim bir lafımız var. Bilgi tekrarlamadıkça unutulur diye. İnan en iyi bilen veteriner bile bazen unutuyor yani arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Mesela bir hastalık uzun zamandır rastlamamıştır. Yani hiç denk gelmemiştir o hastalığa. Yıllar sonra karşısına geldiğinde aslında biliyor. Bir ışıltı bir şey lazım yani bir kelime lazım onu hatırlaması için. Ama o olmayınca hatırlamıyor. Sonradan aklına geliyor. Aa, ben bunu biliyordum. Nasıl unuttum diye. Yani bizim misal de o oldu zaten. Terli hayvanları ahıra soktuk. Pazardan hayvan aldık. Hastalandırdık. Ha buradan şunu da söyleyeyim. Bizim ahırda pastörello yokmuş. Veterinerimiz söyledi. İki veterinerle çalıştık bu arada. Onlara da teşekkür ederim. Bizim hayvanlar üşüttü arkadaşlar. Bir insan nasıl üşütür, öksürür, burnu akar. Bizim hayvanların başına da o geldi. Bütün ahır hasta dedim. Yani oradaki videoda izlediniz mi bilmiyorum. Ahırda 3 tane hayvan hastaydı. Zaten ikisi iyileşti. Bir tanesi de iyileşti de o çok ağrı geçirdiği için zayıfladı. En sondaki düveyi gördünüz. Şu an kilo alma aşamasında. Tabii bunlar geriye götürdü hayvanlar. Ama iyileşti yani. Şükür atlattık. Nasıl atlattığımızı falan hepsini açıklama kısmında ilaçları yazacağım. Eğer başınıza gelen varsa bu ilaçları kullanın. Ben memnun kaldım. İki veterinerle tanıştık zaten, öyle söyleyeyim. Biri zaten bizim devamlı çalıştığımız veteriner. Bizim çiftliğin veterineri. Hem akrabamız hem köylümüz. Diğer veteriner de şöyle göstereyim hatta direkt karşıda. Şurada bir çiftlik var. O çiftliğe o veteriner gelmiş. Tohum atıyormuş herhalde. Oradaki arkadaş sağ olsun şu çiftliğe de bir uğra, abilerimin hayvanları hasta diye bizim çiftliğe yönlendirmiş. Direkt yani böyle tesadüfen baktı. Gelince de şu ilaçları bir uygulayın dedi. Zaten diğer veterinerimizin verdiği ilaçlar da bitmişti. Onlar da uygulayınca hayvanlarımız iyileşti. Şu an bizim çiftlik ağrı işletme ne yapıyorsa aynı aşıların hepsini yaptık arkadaşlar. Hayvanların aşıları full tamam. Pastörelleden tutun işte üst solunumdur, alt solunumdur, hepsinin kullanım aşamaları var. Hepsini size anlatacağım. Bütün hayvanlarımız A'dan Z'ye aşılı. Neden böyle yaptık? Pastörella olma riski vardı.
Bundan dolayı aşılarını yaptık. Çünkü bir hastalık geldiğinde hayvanların bünyesi düşüyor. Diğer hastalıklara yakalanmasın diye de aşılarını yaptık. Şu an ağrı işletmede ne yapıyorsa aynısını biz yaptık arkadaşlar. Çiftliğimiz ağrı demeye sözde ağrı de ağrı değil arkadaşlar. Ağrı işletme belgesi falan olması lazım. Yani lafın gelişi söylüyorum. Hayvanlarımızın aşısı tam, hastalıktan kurtulduk. Şükür başımıza geleceği varmış. Tabi bu ara biraz sıkıntılıyız arkadaşlar. Sıkıntıdan kastım şu: hayvanlar hastalandı. Üstüne bizim hayvanlar da hastalandı. Onun üstüne kesimlik tosunum vardı. Hep diyorum bakın. Kasım'ın sonunda et 500 olunca kestireceğim. Et 500 oldu bu arada, bunu da söyleyeyim. Aksaray yağlı kesim. Zaten etin fiyatı yağlı kesimde belli olur. Yağsız kesimde bir hayvanınız mesela 10 kilo yağ vardır. Diğer hayvanda 20 kilo yağ vardır. Bu fiyatı net belli etmez. Yağlı kesimde 500 liraya kesti Aksaray. Dün için söylüyorum. Yani kesim 500 lira arkadaşlar. Yağlı kesimde. Yağsız zaten 540 falan oldu. Fiyat da alırken yağlı kesimde fiyat alın. Yağlı kesimi de şöyle yapın arkadaşlar. Yazın yağlı, pardon, kışın yağlı, yazın yağsız kestirirseniz kara geçersiniz. Kışın hayvan yağlanır. Dışarı soğuk olduğu için kendini sıcak tutmak için vücudu yağlanır. Yazın sıcak olduğu için yağı eritir. Yani yazın yağsız, kışın yağlı kestirirseniz daha çok kazanırsınız. Bu da size buradan bilgi olsun. Reygrasımız da çıktı bu arada. Onu gösterecektim ama fırsat olmadı. Şöyle göstereyim. Şuraları ilk defa suladığımız için, yani ilk sulanan yerler böyle olduğu için buralarda çıktı arkadaşlar. Şöyle görüyor musunuz bilmiyorum. Tek tük çıktı. Normalde toprak sulu, bakın şöyle yaş. Bunu sulamamızın amacı, şöyle sulanmayan yere gireyim. Size göstereyim. Hatta şuna göstereyim arkadaşlar. Şu katmanlar var bakın, sulamadan kaynaklı. Böyle kat kat oluyor. Mesela bakın şu ot, yani reygrass dümdüz çıkacağına yamuk çıkmış. Neden? Üstünde kalın bir tabaka olduğu için. Bunu delmesi zor oluyor. Bakın mesela şu kıvrılmış. Şöyle netleştirirse. Bakın kıvrılmış. Neden kıvrılmış? Bu bunun üstüne şapka gibi kapattığında çıkmasını zorluyor. Şu an rahat çıksın diye sulamasını yapıyoruz. Yani üstteki tabakayı inceltmeye çalışıyoruz. Reygrasımız da bu şekilde. Reygrass bayağı zor çıktı bu arada, onu da söyleyeyim. Mesela aynı dönemde ekilen şunlar arpa. Arpanın boyuna bakın, bir de reygrasın boyuna bakın. Reygrass ekili neredeyse 2 haftaya geçti. Daha yeni çıkıyor arkadaşlar. Ha, çıktıktan sonra birden büyüyor. Orası ayrı. Zaten hep beraber göreceğiz. Burayı nasip olursa yayacağız bu hayvanları buraya bırakıp. Hayvanlar otlayacak. O günlerde görürüz. Ha bu arada ahırda bizim şap var falan demiştir bizim ilçedekiler. Onu da söyleyeyim. Bizim ahırda şap falan yok. Pastrole de yok arkadaşlar. Bizim ahır sadece üşüttüğünden dolayı. Dışarıdan getirdiğimiz hayvanlar arabadan terliydi. Bir de rüzgarlıydı. Bir de ben acemiliğe denk geldi yani. Dediğim gibi hayvanları kıyamadım. Hayvanlar gayet sağlıklıydı. Draksinlerini vurmadım, geri gelmez. Gerçi vursan da pek bir fayda etmezdi o terden sonra.
Pazarda da bir tık nezne almış. Yani adam da bir tık hasta hayvan satmış bize. Orası da ayrı bir yer ama hiç oralara girmeyeceğim. İçerideki hayvanlarımız da iki taneydi zaten. Sabaha kadar suluk takılı kalmış. Bilmiyorum görüyor musunuz videolarda. Oradan vanayı açıp kapatıyorum. Yani inekler suyunu içtikten sonra. Bizimkiler açmış. Kapatmayı unutunca hayvanlar sabaha kadar ıslanmış. Bizim ahırın pencereleri de açıktı. Daha yeni kapattık biz. Neden açık? Bakın Kasım ayında olmamıza rağmen dışarı 30 derece arkadaşlar. Gündüz sıcak, akşam da soğuk olunca sabah hadi neyse açık bir şey olmuyor ama akşam da hayvanlar ıslanıp soğuğu da yiyince içerideki hayvanlarımız da ondan hastalandı. Veterinerlerimizle konuştuğumuzda test falan yaptılar. Bizim ahırda pasteurella yok. Sadece üşütmeden kaynaklı hastalandı hayvanlarımız. Yani insanlar nasıl rüzgara falan kalınca üşütüyor. O misal hastalandı. Şükür atlattık bu durumu da. Şimdi ne yapacağız? Kredimiz var biliyorsunuz, daha kullanmadık. Onunla mı alırım veya onu iptal mi ederim bilmiyorum. Çünkü hayvan başına 62 lira para veriyor. 62 liraya da inanın buzağı dahi yok. Büyük ihtimal iptal edeceğiz onu. Normal kendi paramızla alacağız. Hem faiz yemekten hem de uymuyor yani. Krediye uymuyor arkadaşlar alacağımız hayvan. Şimdi küçük hayvan alsam 62 liraya zaten bulamam da hadi 80'e bulduk diyelim. 12 ay 13 ay besiye çekeceğim ben hayvanı. Uzun vadede para döndürmektense kısa vadede para döndürmek nasıl yani? Kurbanlık almayı düşünüyorum. Şu an kurbanlıklar 100'den başlıyor, 140'a kadar gidiyor arkadaşlar, tanesi için söylüyorum. Kurbanlık almak daha mantıklı. 80 liraya buzağı almaktansa 12 ay 13 ay beslemektense kurbanlık alıp şu an kurbana zaten 6 ay kaldı. Şu ara alırsam 10 numara hayvan beslerim diye düşünüyorum. Sizin düşünceniz ne? Bir yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Kars'a gideceğim. Kars hayvanı alacağım. Ciğeri sağlam. Hem hayvan ucuz orada hem de ciğeri sağlam. Yaylım hayvanı alırsam daha rahat ederim. Bu Haset Besi çiftliğinin aldığı kişiyle de görüştüm. Birkaç kişiyle de görüştük zaten. Şu an telefon numarası topluyorum yani kişileri tanımak için. Çünkü tanıdık yok orada. İlk defa alacağımız için. Kandırılmamak için arkadaşlar bir nebze. Hem de ucuz hayvan, ne kadar ucuz alırsak o kadar iyi bizim. Zaten eskilerin bir lafı vardır. Hayvan eskiler değil. Gerçi eskiden beridir gelir bu laf. Hayvanı satarken değil alırken kazanman lazım diye. Bir hayvanı ne kadar ucuz ne kadar kaliteli alırsam o kadar iyi. Tabii bunu derken de üreticiyi ezmeyeceğiz arkadaşlar. Çünkü biz de üreticiyiz. İnanın şu dönemde illallah ettim yani. Normalde hayvan kestirecektim ben. Hiç iğne ilaç vurmayayım diye. Hayvanın azıcık öksürdü yani hayvan hasta olduğunu bildiğinde adam hayvanı ölü fiyatından alıyor. Ben de inat ettim, vermedim, iyi ki de vermedim. Hayvanları iyileştirdik. Yakında bana kasap dükkanı açtıracaklar yani bunlar. Bizim ilçedeki tüccarlardan bahsediyorum, alım satımcılardan bahsediyorum. İnanın yeter ki bir yere düşün. Bir tekme de onlar vuruyor size. Eğer böyle hayvancılığa girecekseniz ilk önce bir çevreyi oluşturun. Dün bir arkadaşımla konuştum Konya'da. Ben diyor hiç kasaba falan et kestirmem diyor. Ne yapıyorsun ya dedim. Ben diyor bir tane sucukçum var diyor. Hayvanı keserim diyor. Sucuk yaptırırım diyor. O şekilde değerlendiririm diyor. Hiç diyor kasaptan diyor mezbahane falan uğraşmam diyor. Çünkü diyor ölü fiyattan alıyorlar diyor. Üreticinin tepesine bir de onlar biniyor diyor.
Gerçekten bana da dün mantıklı geldi. Eğer böyle bir hayvancılığa giriyorsanız, böyle çok yapanlar için söylemiyorum. Zaten çok yapanların illaki tanıdığı olur. Bizim gibi 3-5 hayvan bakanlar çevreyi oluşturup sucuk yapın, pastırma yapın. Ya direkt hayvanı kesin, parça parça satın yani kasap gibi. İşte ben bugün hayvan kesiyorum, şu kaç kilo et istiyorsunuz? İşte biri 10 kilo ister, biri 5 kilo ister, hayvanı bitirirsiniz. Bu şekilde yaparak elinizi alım satımcılardan kurtarırsınız arkadaşlar. Cidden şu ara pazarları geziyorum. Bakın alım satımcıların bazıları yani lafın dışında tutuyorum. Bu hayvan piyasasını, küçük buzağı piyasasını özellikle yükseltenler et falan değil arkadaşlar. Küçük hayvan piyasası bizim alım satımcıların yüzünden yükseliyor. Pazarda görüyorum, inan 10 mal satılıyorsa bunun bak abartısız söylüyorum 8 tanesi mesela ben satıcıyım, birinden alıyorum, pazara getirip satacağım. Yani aracıyım ben. Benden bir aracı alıp öyle satıyor. Ben üstüne 5 lira koyuyorsam o da 5 lira koyuyor. Ne oluyor? Buzağının fiyatı 10 lira birden artıyor. Piyasa yükselen bizim aracılar. Şimdi büyük dana 100 lirayken küçük dana 80 lira olması mantıksızlık. Zaten videoları izleyenler zaten aynı şeyi söylüyor. Bak hakkını satan aracı satıcılar da var. Buzağının fiyatı normalde 90 liradır. Adam 85 alır, 5 lira üstüne koyar, 90'a satar. İlk satıcılara bir şey demiyor. Ama alıp satıcıdan alıp da üstüne bir daha para kar koyup satanlar piyasayı acayip şekilde yükseltiyor. Ve bunlar da adım gibi eminim bizim gibi üreticilerden ölü fiyatına mal almayı seviyorlar, bayılıyorlar. Yani üreticinin tepesine binmeyi seviyorlar. Bakın YouTube'da bir Akif Metin var biliyorsunuz. Hakikaten adam yani videodakiler gibi ise, çünkü çok hayvan alıyor. Büyük ihtimal bazılarının videosunu çekemiyor. Adam üreticiyi ezmiyor. 10 liralık malsa gidiyor 10 liraya alıyor. Yani gidip de 10 liralık malı 8 liraya falan aldığını görmedim ben. Değerinde hayvan alıyor. Gerçekten de zaten herkes seviyor. Herkes idolüm idolüm yazıyor yorumlara. Gerçekten de iyi adam. Ha tabi videonun dışında hayvan alıp da üretici eziyorsa orayı bilmem. Genelde de ezmiyordur diye düşünüyorum. Çünkü çoğu hayvanı video karşısında alıyor. Satarken de üstüne karını koyup satıyor. Zaten videolardan belli, şu kadar hayvan aldım, bu kadar karım var diye. Gençler üzmüyor, üretici üzmüyor. Böyle alım satımcılar öpülüp baş üstünde gezdirecek adamlar ama bir de bizim ilçedekiler gibi var. Yani laflar üzerine alınmasın, kendilerini zaten biliyorlardır. Yeter ki hayvanınız bir düşsün. İnanın yarı fiyatını almayı geçin. Ölü fiyatını alıyorlar arkadaşlar. Satarken de hasta hayvan fiyatından mı satıyorlar? Hayır. Sağlıklı hayvan fiyatından etini satıyorlar. Bunu da adım gibi eminim. Böyle adamlardan uzak durun. Kendinize dikkat edin. Başımıza bir olay geldi. Benim yaptığım hataları yapmayın. Benim yaptığım hata ne? Hayvandan, pazardan hayvan aldığınız zaman terletmeyin. Pazarda telli hayvan varsa almayın arkadaşlar. Bakın geldi ben hastalandırdım. Şükür zayiatsız atlattık ama gelin bir de siz bana sorun. Bir lafım var. Geçenkinde de söyledim. Bir hayvan ölürse onun acısı bir gün. Bir hayvan hastaysa o hayvan iyileşene kadar onun acısını çekiyorsunuz. Yani lafı yanlış anlamayın ama hayvan ölmesi daha iyi. En azından bir günde hayvanın acısını unutuyorsunuz. Diğer türlü hayvan ahıra girdiğinizde yem yemeyip hasta öksürüp falan bir şeyler yaptığı zaman daha zor oluyor. Allah kimsenin başına vermesin. Hastalık kötü bir şey.
Bu arada hesap kitap işleri yapıyoruz. İşte iğne ilacı biz oraya 250 işte hayvan başına 500 falan koyuyoruz. Şu an benim ahır hastalandı. İnanın torba torba ilaç attım. Yani bizim o hesap kitap yanıldı arkadaşlar. Zaten orada da söylüyorum ben. Bir hayvan hastalanmazsa, bir hayvan ölmezse bu giderler vardı. Yani en iyi halden hesaplıyorum. En iyi halden hesapladığımda da kazanç az oluyordu. Bu canlı hayvan olduğu için riskleri göz önüne alıp o şekilde bu hayvancılığa girmenizi tavsiye ederim. Benim videoları baştan sona izlerseniz zaten büyük ihtimal benim başıma gelen sizin başınıza da gelir arkadaşlar. Zaten acı tecrübelerimi, tatlı tecrübelerimi size aktarıyorum. Bunları göz önüne alarak yeni hayvancılığa girmek isteyenler buna göz önüne alıp girerse daha sağlıklı olur. En azından para kaybetmezsiniz. Şu an zaten para kazanmak zor. Bir hayvanı yetiştirmek zor. Ha buradan şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Zaten ben hep diyorum da bizim evdekilerini ikna edemiyordum. Kesinlikle damızlık düve yetiştirmeyeceğim. Yani buzağım kaliteli de olsa kötü de olsa bilmiyorum, yine büyük konuşmuyorum ama böyle damızlık vasfı taşımayan düveyi kesinlikle büyükten inek yapmayacağım. Zaten bir videoda da söylüyorum. Damızlık inek yetiştirmek mi satın almak mı diye. Kesinlikle yavruyken satacağım. Dişileri, erkekleri zaten besiye çekiyorum. Dişileri satıp yerine büyük inek alacağım. Üstüne 10 lira, 20 lira, 50 lira, 50 lira daha üstü koyup büyük inek alacağım. Cidden inek büyütmek zor. Tabii siz üretmezseniz, ben üretmezsem kim üretecek bu dişi hayvanı? Ondan sonra dışarıdan hayvan alacağız ama cidden yıldım ineklerden, inek büyütmekten, düve büyütmekten. Bildiğiniz üzere bir önceki dönemde bir tane düvemi kaybettim. Şu an ahırdaki büyük tosun var ya, onun annesini kaybettim ben. Onun da ciğeri hastalanmıştı. Camın karşısında cam açık kalmış. Rüzgar esince ciğerini üşüttü. Hayvan ölmüştü, onu kaybetmiştik. İnanın bir buzağısını aldım. Hala ahırda. O da ayağını ağrıttı bakın şu an. Ben en azından diyordum bunu satarım. Onun zararını telafi ederiz yani 50-50 olur diye. Şimdi bu ayağını ağrıttı. İlla ki 20 kilo falan kaybetti bu hayvan. Yemesi içmesi iyi ama yarın kesilecek büyük ihtimal o da. Onun da kesim videosu gelir. Kesinlikle düve büyütmeyeceğim. Düve büyütmek karlı falan değil arkadaşlar. İnek satmak karlı değil. Düve satmak karlı değil. Düve büyütmek hiç karlı değil. Geçen bir videom var. YouTube'da izlerseniz ne demek istediğimi anlarsınız. Bir düvenin maliyetini size hesapladım. Bir de dışarıdan alınmış ineğin maliyetini hesapladım. Bana hak vereceğinize inanıyorum. Bunun böyle olmasını ben de istemem. Ama biz bir işletme yapıyoruz. Bu işletmede de para kazanmamız lazım. Para kazanmadıktan sonra batışımız yakındır. Bu yüzden dolayı bu karara vardım. Kesinlikle damızlık hayvan büyütmeyeceğim. Dışarıdan hep satın alacağım. Ha, tek tük büyütür müyüm? Büyütürüm. Böyle gözüme hoş gelen mesela içerideki şarollarımız gayet iyi büyütmeyi düşünüyorum. Ama böyle süt için falan kesinlikle büyütmeyi bıraktım. Bundan sonra böyle yolumuza devam edeceğiz. Bakalım. Şimdi biz böyle konuşuyoruz ama bizimkilerin ne derse ona göre hareket ediyoruz. Yani ortak karar alıyoruz. Ona göre de bir yol izleyeceğiz. Lafı bayağı uzattım. Herkese iyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Şurada seramız da yapıldı. Onu gösterecektim aslında ama unuttuk. Bu kamera bulanık çekmiş. Niye böyle oldu? Şurada bakın sera da bitti arkadaşlar. Üstünü örtecekler sadece. Bunu da buradan göstermiş olayım. Herkese iyi günler diliyorum.